Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir TikTok tarifini deneyeceğiz. Ne yapacağız? Cips yapacağız ama cipsi makarnadan yapacağız. Öncelikle işe makarnalarımızı haşlayarak başlıyoruz. Makarnalarımızı yaklaşık on dakika kadar haşladık. Ben makarnaları mümkün olduğu kadar az suyla haşlamaya çalışıyorum ki vitamin değerini kaybetmesin. Gerçi bugün biraz kaçamak bir tarif yapıyoruz. Suyunu süzdüğümüz makarnaları bir kasenin içerisine alıyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Tatlı kırmızı toz biberim var. Biraz da kekik ilave edeceğim. Ve son olarak üzerine peynir rendeleyeceğim. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Fırın tepsimin içine boşaltıyorum. Güzelce dağıtalım. Şimdi bu makarnalar cips olmak üzere yüz seksen derecedeki fırının içine doğru gidiyor. Yaklaşık yirmi dakikadır altlı üstlü fanla çalışan fırında yüz seksen derecede pişiyor ve çok güzel görünüyorlar. Bir tanesini hemen test etmek istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Bu tarif benden geçer not aldı. Ben özellikle sebzeli makarnayı tercih ettim bugün. Hem farklı aromalara sahip olması hem de biraz daha diyetinizi bozmamak için uygun olması açısından bunu tercih ettim. Ama son derece çıtır ve güzel bir lezzet. Yanına isterseniz bir de küçük yoğurtlu sos yaparsanız sosa da batıra batıra keyifle yiyebilirsiniz.